Ya arkadaşlar bu İbo'yla İbrahim Tatlıses'in Dom Dom Kurşunu'yla Dua Lipa'nın Blow Your Mind şarkılarını bir araya getiren bir mashup var. Ee, YouTube'da izlemenizi tavsiye ederim, dinlemenizi. Eğer dinlemediyseniz Emrah Karaduman çıkarmış bu mix'i, remix'i. Ee, yani bu Dua Lipa'yla Blow Your Mind ve Dom Dom Kurşunu İbo'nun. Bu ikisi acayip güzel olmuş ya bu arada. Yani dinlemekten kendimi alakoy, e, alıkoyamıyorum. Sürekli böyle playlistimde e, sürekli dinle, dinlediğim şarkılardan biri oldu. Ne ararsan var yani, Doğu Batı sentezi falan. Baya YouTube yorumları da eğlenceli. Millet de sevmiş. E, hatta böyle uluslararası sevenler de çok. Bence de çok güzel olmuş. Emrah Karaduman'ın e, aklına, yeteneğine sağlık. Çok güzel bir iş çıkarmış bence. Zaten elli milyon falan izlenmesi var yani sadece YouTube'da. E, yani bayağı başarılı bir iş. Buradan benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Daha çok böyle mashup'lar yapmak lazım. Yani remixler yapmak lazım. Yani böyle umulmadık türleri bir araya buluşturabilirsek biz buradan kreatif düşünme coşuyor. Yani kreatif düşünceyi acayip coşturan bir şey bu. Ee, zaten kre-, kre-, e, kreatif düşünce dediğimiz şey alakasız şeyleri birbiriyle buluşturma sanatı. Yani birbiriyle hiç alakasız gözüken iki tane şeyi alıyorsunuz, siz birbiriyle buluşturuyorsunuz, o zaman çok harika şeyler oluyor. Yani, e, gerçekten çok güzel renkler çıkıyor. Çok güzel fikirler çıkıyor ortaya. Dolayısıyla böyle alakasız görünen iki şeyi birbirine buluşturma sanatı aslında kreatif düşüncenin de temeli arkadaşlar. Dünyada da pek çok inovasyona baktığınızda, inovasyonun tarihçesine baktığınızda, e, pek çok, e, icadın temelinde bu alakasız şeyleri birbiriyle buluşturma yatıyor yani. Penisilinden tut da bilmem ne kadar. Ve birçok zamanda da bunlar kazara bir araya gelmiş şeyler. Yani kazayla, e, bir arada olmaması gereken şeyler bir araya geldiği anda böyle kreatif, e, yeni şeyler çıkıyor. Aslında Covid de böyle ama negatiften böyle. Yani bir araya gelmemesi gereken şeyler eğer, e, böyle bu şekilde bir araya geldiğinde bu sefer de Covid virüsü, bu, bu da aslında hani biz negatif olarak düşünüyoruz ama kendi içinde bu, bu da bir inovasyon yani. Hani o virüs piyasasına yeni bir inovasyon <laughs> çıkmış oluyor aslında. Yani bütün, e, inovasyonlar, gördüğümüz bütün yaratıcı düşünce örnekleri böyle iki tane alakasız görünen şeyi birbirlerine eklemleme üzerine kurulu arkadaşlar. Yani işte onun için mesela bu arabeskle rap bir araya gelince çok güzel bir sentez oluyor. Yani arabesk rap onun için bu kadar çok iyi tutuyor yani. İki ayrı, e, şeyi, e, alakasız görünen şeyi biz nasıl buluşturabiliriz? E, ve birbirleriyle buluşturduğumuz ne tür egzersizler yapabiliriz? Arkadaşlar bu bence çok güzel bir şey. Hatta bununla ilgili ben bir tane, e, bugün şöyle bir şey düşündüm. Matrix egzersizi diye bir şey var arkadaşlar. Benim uydurduğum bir egzersiz. Bu Matrix egzersizi. Bakın hemen göstereyim size çok kısa.
Şöyle görebiliyor musunuz? Yani çok da iyi gözükmüyor ama. E, tepede değişik sektörler var arkadaşlar. Sağlık, medya, eğitim, turizm ve yemek gibi. E, yan tarafta ise yeni geleceğin teknolojik dönüşümleri var. Blok zinciri, yapay zeka, metaverse, e, sustainable energy, sürdürülebilir enerji, üç D printing, Internet of Things, automation, robots, algorithms diye gidiyor. Şimdi bu, bu, bunu bir matrix haline getirin arkadaşlar. O zaman e, her birinin kesişiminden ayrı fikirler, ayrı inovasyonlar çıkacak yani. Hani bu e, şeye bakın, tabloya. Her bir kesişimden ayrı e, yeni yenilikçi ne tür iş fikirleri çıkartabilirsiniz. Bu inanılmaz güzel bir egzersiz olabilir. Geleceği okuma adına da. Bakın bu da ikinci sayfası. Hemen onu da göstereyim. Yine aynı teknolojiler. Bu geleceğin teknolojilerini önce sıraladım. Neler bunlar? İşte blok zinciri, yapay zeka, metaverse, e, geleceğin sürdürülebilir enerjileri, üç D printing, Internet of Things, robot, robotlar, algoritmalar. Tepede de bu sefer parakende, e, ulaşım, e, sanat ve yaratıcılık, e, üretim sektörü, televizyon, sinema, eğlence ve müzik sektörleri. Bu sektörler nasıl dönüşüyor bu yeni teknolojiler ışığında? Yine biz bu konuda da çok sayıda fikir üretebiliriz. Yani birbiriyle alakası görünen şeyleri biz aslında hepsini birbiriyle buluşturabiliriz. Ve pek çok iş fikri bu sinerjilerden ortaya çıkıyor. Mesela Google'layın şu şeyleri, kesişimlerde ne var diye. Dünyada mesela blok zinciriyle atıyorum bütün bu sektörler nasıl dönüşüyor? Google'layın, inanılmaz çok sayıda şey öğreneceksiniz yani bu yeni teknolojilerle ilgili. Yapay zeka, atıyorum bu e, bütün sektörleri nasıl dönüştürüyor? Öğrenilecek o kadar çok şey var ki yani. Ve o kadar fazla yeni iş fikri çıkartabilirsiniz ki. Ya e, dolayısıyla böyle en güzel sanat eserleri, en güzel iş fikirleri, en güzel ürünler, hizmetler böyle alakasız şeylerin birbirleriyle buluşturulmasından çıkıyor arkadaşlar. Hakikaten böyle ödül almış pek çok, e, çığır açmış pek çok yeniliğe bakın. Temelinde bu alakasız şeyleri bir araya getirme olduğunu göreceksiniz. E, bu dolayısıyla gerçekten güzel bir pratik olabilir hayatımızda diye düşünüyorum. Alakasız şeyleri siz de bir araya getirin, buluşturun. O zaman hayatınız çok güzelleşecek arkadaşlar. Hayatınız zenginleşecek, farklılaşacak, rengarenk hale gelecek. Bunu aslında biz şundan da biliyoruz. Mesela e, Sheila, Keanu Reeves gibi tipler var ya. Mesela Keanu Reeves annesi bambaşka bir milletten, babası bambaşka bir milletten. Yani mesela çok farklı kültürden, bambaşka milletlerden iki kişi evlendiği anda Çocukları inanılmaz harika yetenekli oluyorlar. Çok zeki oluyorlar. Yani ekseriyetle bir bakın, çok farklı kültürden iki kişi evlendi diyelim. Tamam, geçinme sorunu bilmem ne, birbirinin kültürüne adapte olma zor olabiliyor, evet. Ama çocuklarına bakın, inanılmaz bir gen havuzu ne kadar zenginleşirse çocuklar da inanılmaz bir böyle zeki, yetenekli oluyorlar yani. Hani bu da mashup, remix gibi bir şey yani aslında dolayısıyla. Dünyadaki pek çok inovasyon o farklılıkların bir araya gelmesinin getirdiği zenginlikten doğuyor arkadaşlar. Buradan tabii ne çıkıyor? Türkiye'de eğer bir süper güç olacaksa, geleceğin dünyasında söz sahibi olacaksak arkadaşlar, bu farklılıkları biz zenginlik olarak görmeliyiz ve birbirleriyle çok güzel mashup'larla, remixlerle buluşturmalıyız yani. Ee, bunu bir kutuplaşma vesilesi değil de bir araya gelip bu zenginlikleri bir harmoniye dönüştürebilir miyiz? Aşure gibi böyle çok zengin bir şey ortaya koyabilir miyiz? Yani lafta bu hep vardır değil mi? Anadolu'nun işte yirmi yedi çeşit, onlarca çeşit medeniyete işte beşik et, beşiklik yapmış Anadolu'muz. Ezberden konuşuyoruz böyle de. Ya kardeşim sen içindeki azınlıkları mahvetmişsin. bin dokuz yüz elli elli beş olaylarında e, kaç tane azınlık kaçmış gitmiş, canını zor kurtarmış bu memlekette. Kendi e, şeylerine, e, azınlıklarına hala zulmediyorsun yani. Hala ırkçılık yapıyorsun. Hala hani bu farklılıkları zenginlik olarak değil, vatan hainliği olarak görüyorsun. Ya da böyle kısıtlamaya çalışıyorsun. E o zaman nasıl süper güç olacaksın? Bak bütün süper güçlere bak. İngiltere'den Amerika'ya, Güney Kore'den Japonya'ya. E, hepsinin ortak özelliği böyle e, farklılıkları, farklı yetenekleri zenginliğe dönüştürebiliyor. Kanada'ya bak, Avustralya'ya bak, e, Avrupa ülkelerine bak. Farklı yetenekleri bir arada aynı potada çok güzel bir şekilde e, kendini ifade edebileceği ortam, özgürlük ve hoşgörü ortamı sağlıyorlar hepsi. Yani bunun tabii ki göçmenlik, imigrasyon bir sürü problemi var. Kolay değil bunları başarabilmek ama bunu başarabilen ülkeler en az üç beş adım öne geçiyorlar. Çünkü işte umulmadık şeyler bir araya geldiği anda bu metropollerde New York gibi, Londra gibi, Paris gibi, işte Sydney gibi, Montreal gibi böyle çok kültürlü, çok uluslu şehirlerde farklı kültürler bir araya geldiği anda, farklı yetenekler bir araya geldiği anda inanılmaz şekilde inovasyon gelişiyor. Yani bu umulmadık birliktelikler e, inanılmaz bir renk oluşturuyor. Yeni motifler oluşuyor, yeni desenler oluşuyor. İşte melez desenler oluşuyor. Bu da inovasyonun önünü açıyor. Arkadaşlar bunlar çok güzel şeyler yani. E, dolayısıyla hayatımızda böyle renkliliklere, farklı melez desenlere e, çok daha fazla yer ayırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkürler.